Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün köpeklerimle bir yürüyüşe çıktım. Akşam yürüyüşüne ve önümüzü bir köpek kesti. Ben de buradan bir video çekeyim dedim sizler için. Mutlaka sizlerin de başına geliyordur ve kavga etmelerini istemediğiniz için yolunuzu değiştiriyorsunuzdur. Bu tarz durumlarda yapmanız gereken arkadaşlar, köpeklerinizin iplerini mümkün olduğunca kısaltarak üzerine doğru gitmek kararlı bir şekilde ve köpek yoldan çekilecektir mutlaka. Ve deneyelim ve görelim. Tabi burada sizin kararlılığınız ve korkmamanız çok önemli. Bunu köpekleriniz de karşı tarafta hissedecektir. Yavaş yavaş gidiyor. Biz de biraz yavaşlayalım. Çok fazla yaklaşmayalım. Evet, gördüğünüz gibi biz üzerine gittikçe o da geriliyor. Fakat hesaplayamadığımız bir şey, arkada bir köpek daha var. Bu sıkıntı. Eğer o gelirse ondan destek alacak. Tabi biz onunla göz teması kurmadan yolumuza devam edeceğiz. Hop. Hayır, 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 hayır. Bakar mısınız nasıl arkadaki köpeği çağırıyor. Gelse biraz daha kuvvet bulacaklar, destek bulacaklar. Ama biz geri vites yapmadığımız sürece bize yaklaşmayacaklardır. Şu an biz kaçsak bizi kovalayacaklar, saldıracaklar. Fakat biz kararlı bir şekilde durursak onlar hiçbir şekilde bize yaklaşmayacaktır. Bakın arkadaki köpek bildiğiniz gaz veriyor. Evet, Thor ve Daisy de tetikteler. Sakin sakin çocuklar. Oturun. Daisy otur. Daisy otur. Daisy otur. Thor otur. Evet, Daisy şu an söz dinlemiyor. Thor dinliyor ama biliyorsunuz Daisy daha korumacı bir köpek. Thor da Daisy'yi koruma konusunda bayağı ileri bir köpek. Daisy sakin kızım. Sakin. Biz burada bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Amacımız farklı.
Yani mutlaka sizlerin de başına geliyordur arkadaşlar. Gezerken bu tarz durumlarda karşılaşıp yolunuzu çevirdiğiniz oluyordur. Yolunuzu değiştirmenize gerek yok. Dediğim gibi köpeğinizin ipini, tasmasını kısa tutun. Ve diğer köpeklerle göz teması kurmayın. Kendi köpeklerinizin de diğer köpeklerle göz teması kurmasına engel olun. Ve yolunuza bakıp gidebilirsiniz. Eğer daha detaylı anlatım isterseniz bizim orada yedi sekiz tane köpeğin yaşadığı bir mahalle var. Ben ara ara oradan geçiyorum. Talep ederseniz sizler için onun videosunu da çekebilirim. Bugün böyle denk geldi. Sizlere bu konuyu anlatmak istedim. Bakın biz herhangi bir heyecan yapmadığımız için köpekler sakinleşip gittiler. Evleri zaten hemen şurada. <laughs> Daisy yeter diyor artık. <laughs> Tamam, tamam çocuk. Tamam. Daha zor. Evet, çocuklar çıldırdı. Şimdi biz yürüyüşümüze devam edelim arkadaşlar. Dönüşte tekrar burayı kullanacağız. İnşallah hava çok fazla kararmaz. Bir de dönüşü sizler için çekerim. İleriden de köpek sesleri geliyor gideceğimiz istikamette. Oraya da bakalım. Belki iyi bir örnek olabilir. Bakın orada da var bir tane köpek. Evet, birazcık serbest bırakacağım artık size. Gösterme amaçlı kısalttım.
Tuncer yalnız önümüzde arkamızda şu anda kapandı, farkında mısın?
Farkındayım.
Ve hava kararıyor.
Önümüzde. Evet, ama iki tane Amerikan staff ve dağ gibi <laughs> sahipleri var. Dediğim gibi hiç istemeyeceğimiz şey köpeklerin kavga etmesi arkadaşlar. Ve ne olursa olsun, yani direkt diğer köpekler saldırsa bile kesinlikle eğer bir Amerikan staffınız ya da bir pitbullunuz varsa siz suçlu olacaksınız. O yüzden sizin buna on kat daha dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer gezdiğiniz yer kalabalık bir yerse, insanların içi ise mutlaka ağızlık takın eğer insanların yoğun olduğu bir yerse. Ha, benim gibi böyle çimenlik, çayırlık yerlerde ağızlıksız gezdirebilirsiniz. Evet, buradaki köpek firar etmiş. Ya zaten çoğu sokaktaki köpek arkadaşlar sizi görünce çekilecektir. Köpeğinizi gördüğü zaman pek yaklaşmayacaktır ama bazı köpeklerin özgüveni çok yüksek oluyor ve onlar biraz sıkıntı. O yüzden de mümkün olduğunca köpeğinizin zincirini kısa bir şekilde tutup hiç diğer köpeklerle göz temasına girmeyin. Köpeğiniz de mümkün olduğunca onlarla göz göze getirmeyin ve önünüze bakıp yürüyün. yüzde doksan dokuz geçeceksinizdir. Tabii ki yüzde bir ihtimal var.
Bazı köpekler tekrar dediğim gibi özgüveni çok yüksek oluyor ve alanlarında hiçbir canlıya tahammül etmiyorlar ve saldırabilirler. Bahsettiğim yedi sekiz tane köpeğin olduğu yerde böyle bir yer ve ben bazen oradan geçiyorum. Bununla ilgili sorununuz varsa o yedi sekiz tane köpeğin olduğu alandan sizler için iki köpekle geçerim ve ne yapmanız gerektiğini canlı olarak gösterebilirim. Bu gelecek yorumlarla alakalı olarak bu videoyu çekerim. Hava kararıyor, artık geriye doğru dönelim. Bir sıkıntı çıkmasın. Biz yürüyüşümüzü artık sonlandırdık. Bayağı da yorulduk. Hadi bakalım çocuklar, gelin. Sen bu taraftan tut. Aferin. Sen bu taraftan tut. Ayağım kaydı. Bu arada köpeklerinizle ideal yürüyüş modu bu arkadaşlar. Köpeklerinizin arkanızda olması lazım. Fakat ilk enerjileri çok yüksek olduğu zamanlar bunu uygulamanız biraz zor. Bizimkiler de yorulduktan sonra o konuma geçtiler. Her zaman köpeklerinizin bir adım önünde yürümelisiniz. Onlara daha iyi hakim olabilirsiniz. Yani sizin önünüzde giden bir köpeği çok fazla kontrol edemeyebilirsiniz. Ama yanınızda yürüyen köpeği kontrol etmeniz daha kolay. Evet, şu alandan bir kez daha geçelim. Bakar mısınız? Thor'da hiçbir şey yok. Thor diyor ki bu köpek neden havlıyor? Ama Daisy öyle değil arkadaşlar. Daisy diyor ki bu köpek havlamasın. Çok koruyucu bir köpek Daisy. Thor sadece karşı taraftan tehlike gelirse saldırır. Yani karşı taraf saldırmadan Thor kesinlikle saldırmaz. Daisy de karşı tarafta kötü niyet yoksa saldırmaz. Ama kötü niyetli olan bir köpeğe direkt saldırabilir. Yani şu an Daisy'yi bıraksam köpeğe dalacağından adım kadar eminim. Ama gene aynı şekilde o köpek uysal bir köpek olsa gidip onunla oyun oynayacağından da eminim. Daisy niyete göre işlem yapan bir köpek.
Thor da kendine nasıl davranılırsa öyle davranan bir köpek. Yani karşı tarafın niyeti kötü de olsa eğer Thor'a saldırmıyorsa Thor gene bir şey yapmaz. Fakat Thor'a saldırırsa Thor cevap verir. Daisy öyle değil. Karşı taraf kötü niyetli bir köpekse Daisy bunu anladığı anda direkt saldırabilir. Zaten duruşundan, bakışından, her halinden de bu belli. Ve gerçekten de Daisy Thor'dan şu an daha kuvvetli bir köpek. Bir de havlamasını bilse. <laughs> Tamam çocuklar, hadi gidelim. Ve videomuzu sonlandırmadan önce size bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz Amerikan staffların bir mahkeme süreci var. Yani bu mahkemenin olması Amerikan staffların yasaklandığı anlamına gelmiyor. Sadece bu mahkemenin açılma amacı Amerikan staffları biliyorsunuz pitbull melezi diye el koymaya çalışıyorlar. Ve bunu engellemek için böyle bir mahkeme açılmıştı. Ve ilk mahkemeyi kaybettik. İkinci mahkeme temyize gitti. Fakat bu sefer temyizde bayağı güçlü giriyormuş Amerikan Staff Derneği. Bilir kişilerle birlikte ve bu işin uzmanlarını toplamışlar. Güçlü dosyayla gireceklermiş. Kazanacağımızdan eminiz diyorlar. Ben de buna inanıyorum ve inanmak istiyorum. İnşallah artık Amerikan Staff'ın böyle bir sorunu kalmayacak yakın bir zamanda. Bir de sayımız hızla büyüyor arkadaşlar. bin yedi yüzlere geldik. Abone olup like atan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Yorum atanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.